Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer başlıkla karşınızdayım. Yumuşama. Şimdi bu yumuşama nasıl olacak? Bir kere bir şeyin yumuşayabilmesi için öncesinde sert olması gerekir. Bir önceki videoda sertleri size söyledim. Fıstık şabın, ketçabın size bunların defalarca sert olduğunu söyledim. Şimdi bir kelime ya da bir ek ketçapla bitsin, ketçapla bitsin. Yanına kesinlikle, kesinlikle bir Kenan Doğulu kesinlikle gelecek. Oraya bir Kenan Doğulu gelecek. Yani oraya bir ünlü gelecek. Oraya bir Kenan Doğulu gelecek. Kenan Doğulu'ya olan sevgimi bilirsiniz arkadaşlar. Evet, oraya bir ünlü gelecek. Tamam. Peki o ünlü gelince ne olacak? O eski halimden eser yok şimdi. Evet, o sert yumuşayacak. Değişecek. Değişecek. Kenan geldi ya yanına. Yanına ünlü geldi ya. Öyle sert durulur mu ya? O sert halin gidecek. O sert halin, o sevimsiz halin gidecek. Yumuşayacaksın. Yumuşadığın anda da değişmiş olacaksın. Yanına Kenan abi geldiğinde K, hadi sana eyvallah, güle güle. G ya da yumuşak G olacak. Bak değişti. Kapak. I geldi. Ne diyorsun? Kapağı diyorsun. Değil mi? Kapak, kapağı. K değişmedi mi? K yanına I'yı alınca yumuşak G olmadı mı? Al sana değişim işte. Sevgili arkadaşlar bakın. Yumuşama demiyor. Son zamanlarda ne diyor biliyor musunuz? Ünsüz değişimi diyor. Dikkat edin ona. Ünsüz değişimi. Ünsüz değişimi. Hangi ünsüz değişiyor? Sert. Sert olan ünsüzler yanına ünlü biri gelince değişiyor. Yumuşuyor. Tamam mı? Sen istediğin kadar sert ol. Yanına ünlü biri geldiğinde değişeceksin. Yumuşayacaksın. Evet. K, G ve yumuşak G oluyor. T, D oluyor. Ç, C oluyor. P de B oluyor. Kuralın adının neden değişim olduğunu umarım anlamışsınızdır. Buradaki sertler yanına ünlüyü aldığında buraya geçtiklerinde ne oldular? Değiştiler. Bunu yapıyorsun. İnan burada sıkıntın yok. Şunlara dikkat et. Bak en çok dikkat etmen gerekenler. 1.
Etüt, metot, geçit. Bak kuzum, bunlar ünlüyle başlayan ek aldıklarında yumuşarlar, sakın unutma. Etüt, ünlüyle başlayan ek gelsin. Etüdü, kaçırma. Bak etüdü. Ne diyeceksin? Etüdü diyeceksin. Metot, yanına u geldi. Ne diyeceksin? Metodu. Metodu. Bu dersin metodu. Geçit. İ geldi. Ne diyeceksin? Geçidi. Tamam mı? Belen geçidi diyeceksin. Geçit kelimesi geçidi şeklinde yumuşar. Bunu sakın unutmayacaksın. Tamam mı? Mesela şu geçit kelimesi var ya. Geçit kelimesi yanında özel isim olduğunda büyük yazılır. Belen geçidi diyeceksin. Belen geçiti, aa, öyle yazarsan yazım yanlış olur. Belen geçidi, gelen çekim ekini de kesmeyle ayıracaksın. Belen geçidinde bu şekilde yazacaksınız. Etüde gidiyorum. Etüdü kaçırdım. Metodu, dersin çalışma metodu dediğinizde arkadaşlar bunlar yumuşar. Sakın unutmayın. Bu ilk uyarımdı. Siliyorum. Silelim. Bir tane daha bilgi gelsin. Bazen de yumuşatmamamız gerekenler var. Yumuşatırsak yazım yanlışı oluyor. Onlara dikkat edin. Hukuk. Ünlüyle başlayan ek aldığında yumuşatırsam yazım yanlışı oluyor. Dikkat et. Yumuşatmayacağız. Hukuku. Tamam mı? Aile hukuku, ceza hukuku diyeceksin. Sonra evrak. I geldi. Evrakı. Ahlak. I geldi. Ahlakı. Tamam mı? İslam ahlakı. Ahlakı değil, ahlakı. Sonra emlak. Tüm servetini emlake yatırdı diyorduk ya. Emlak, emlake. Emlak, emlake. Sonra evrak, onu söyledik. Ahlak söyledik. İttifak. I geldi. İttifakı diyeceksin. Bir tane daha söyleyeyim. Tazyik.
Bu tazyiğin de yazılışına dikkat edin. Suyun hızlı akışı. Tazyik. İ geldi. Ne diyeceksin? Tazyiki. Tazyi değil. Suyun tazyiki diyeceksin. Yumuşatmayacaksın. Bu çok önemli. Bir bilgi daha geliyor. Bir bilgi daha geliyor yumuşamayla alakalı. Bunu da aldıysanız şöyle siliyorum. Sevgili arkadaşlar, bir de neyi soruyorlar ve zorlanıyorsunuz? Hemen onu söylüyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yumuşamaya aykırı kelime kullanılmıştır diyor. Yumuşamaya aykırılık. Yumuşamaya aykırılık. Yumuşamaya aykırılık dediğimde sadece hukuk, ahlak, evrak, az önce yazdıklarımı aramayacaksınız. Çok daha basit, çok daha sıradan kelimeler var. Bunlar 10 tane, 20 tane değil, belki yüzlerce, belki binlerce, bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, PÇTK yani ketçap yanına ünlüyü alıyor, Kenan abi geliyor ama ketçap olduğu gibi duruyor. Hiç o sert hali yumuşamıyor. Diyor ki ben biraz aykırıyım. Ha, normalde arkadaşlarım yanına ünlü gelince yumuşar ama ben yumuşamıyorum. Ha. O zaman ne diyelim? Mesela satıcı. Satıcı. Satıcı kelimesi satmak değil mi? T ile bitti mi? Bitti. Yanına ünlü ile başlayan ıcı ekini aldı mı? Aldı. Normalde ketçapın yanına ünlü geldiğinde o T'nin D olması gerekirdi. Oldu mu? Olmadı. Demek ki bu kelime yumuşamaya aykırı. Sınavda kaçıncı oldun? Bak. Kaçıncı? Kelimenin kökü ne? Kaç. Kaç. Tamam. Yanına ünlüyle başlayan ek almış mı? Almış. Peki bir değişiklik var mı? Yok. Bu nedir? Yumuşamaya aykırı. Ya da bu kitabı kaça aldın? Bak. Ya da sütü, sütü, süt, sütü. İpi bana uzat, ip, ipi. Arkadaşlar şöyle bir genelleme yapamazsınız. Hocam tek heceliler o zaman yumuşamaz mı? Yok. Yumuşayanlar var. Kalemin ucu diyorsun. Bak. Kalemin ucu diyorsun. Burada yumuşama var. Uç, ucu. Hani tek heceliler yumuşar ya da yumuşamaz diye bir genelleme Yapmayın sakın, tamam mı? Öyle bir şey yok. Yumuşamayanlar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Demek ki PÇTK yani ketçapla biten bir kelime yanına ünlüyü aldığında bazen yumuşamıyor. Ne diyormuşuz biz buna? Yumuşamaya aykırılık diyormuşuz. Peki hocam, çok önemli bir bilgi. Biz bunu bir ses olayı olarak sayacak mıyız? Bu bir ses olayı mı? Hayır. Bu bir ses olayı değildir. Sizden özellikle istenirse arayacaksınız. Yoksa aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ses olayı vardır yoktur dediğinde yumuşamaya aykırılığı sakın bir ses olayı olarak saymayın. Bu bir ses olayı, ay sinek, bu bir ses olayı değildir. Tamam mı? Aşka mesela. Aşk ya da aşkı. K ile bitti. Yanına ünlüyle başlayan ek geldi. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Yok, olmadı. Demek ki bu kelime yumuşamaya aykırı. Çoğu ya da çoğunluk. Arkadaşlar çoğu kelimesi var mı burada? Yok. Çoğu kelimesi. Kelimenin kökü nedir? Çok. Sonra ardında. Ardında ya da art arda diyorsunuz ya. Bakın kelimenin kökü nedir? Art. Arka. T, D, O. Ne bu? Yumuşama. Çok böyle orijinal, çok güzel kelimeler var. Onları da zaten söyleyeceğim. Amaç. I geldi. Amacı. Kitap, kitabı. Bunlar kolay be. Kepenk. Dükkanın hani dış şeyinde oluyor ya metal. Kepenk, kepengi. Çelenk, çelengi. Umut, umudu. Kapak, kapağı. Bunlar çok basit. Bunlar basit. Bakalım. Şunu bir sileyim. Bak. Neleri öğren biliyor musun? Şuna öğren. Mesela o çok çoğu kelimesi önemli bir kelime. Sonra mesela acıkmak kelimesi çok önemli bir kelimedir. Arkadaşlar acıktım. Bak kuzum. Burada hem yumuşama var hem benzeşme var. Çok önemli. Acıkmak. Lan karnım aç diyorum işte. Acıkmak, açım yani. Kelimenin köküne aç. İsim kökü mü fiil kökü mü? Kurban olduğum. Tokun zıttı olan açtan. Üf, sinek. Tokun zıttı olan açtan bahsediyorsun. Yani isim. Tamam mı? Açmakla alakası yok yani. Kelimeler aç. Yani isim kökü. Açtan ne olmuş? Acıkmak olmuş. Ha. Acıkmak kelimesi isimden fiil oldu mu? Evet. Acık T. T kip eki görülen geçmiş zaman. Bu da kişi eki. Şurada fıstık, şap, ketçap benzeşme var mı? Var. Şurada yumuşama var mı? Var. Hocam bir şey soracağım size. Açı kelimesini yumuşamaya aykırı olarak alabilir miyiz? Alabilirsin. Açı kelimesi türemiş bir kelimedir. Açıyorsun işte. Açmaktan, öyle değil mi? Bak, dik açı. Açmaktan açı. Açı kelimesi açmak fiil köküdür. Açmaktan açı olmuş. PÇTK ketçapla bitiyor. Yanına ünlüyle başlayan ek geliyor. Peki yumuşuyor mu? Yumuşamıyor. Yumuşamıyor. Tamam mı? Yumuşamaya aykırı. Peki yumuşamaya aykırılık bir ses olayı mı? Ah, değil. Değil. Sakın unutma. Kamerama bakayım. Ay maşallah maşallah çok güzel gidiyor. Güzel. Gecikti. Ne demek kuzum gecikti? Geç kaldı demek. Kelimenin kökü ne? Geç. Geç. Geç isim kökü. Geçten gecikmek. İsimden fiil oldu. Tamam mı? Geçten gecikmek. Yumuşama var mı? Var. Fıstık, şap, ketçap. Benzeşme de var mı? Var. Kaç tane ses olayı var? 2 tane. Ağarmak. Ağarmıştı. Hocamın saçları ağarmıştı. Yani saçları beyazlamış, yaşlanmış. Kelimenin kökü ak. Ama akmak manasındaki değil, beyaz olan. Ak isim kökü, aktan ağarmak isimden fiil oldu. Yumuşama var mı? Var. Ağarmıştı. Fıstık, şap, ketçap, fıstık, şap, ketçap. Bir de orada ne var? Bir de orada benzeşme var. Gece kelimesi. Sevgili arkadaşlar, gece kelimesi geçmekten gece. Gece türemiş bir kelimedir. Gece. Türemiş bir kelimedir. Hani bu kelimenin sana yapısı sorulduğunda içindeki şu e var ya, o yapım eki kuzum. Geçmek fiil köküdür. Geçmekten gece fiilden isim olmuş. Yapısı sorulduğunda içinde yapım eki var, türemiş yapılı diyeceksin. Hangi ses olayı var diye sorarlarsa yumuşama var diyeceksin. İki yerde karşına çıkabilir. Peki saat 9'u 5 geçe desek. Saat 9'u 5 geçe. Burada ne var? Burada bir ses olayı var mı? Bakalım. Saat 9'u 5 geçe. Burada bir ses olayı yok. Ama hocam geçe kelimesinin kökü Yanına da ünlüyle başlayan ek gelmiş. Yumuşamaya aykırı değil mi? Evet, haklısın. Yumuşamaya aykırı. Peki yumuşamaya aykırılık bir ses olayı mı? Yumuşamaya aykırılık bir ses olayı değil. Senden istenirse arayacaksın. Yoksa almayacaksın. Tamam mı kuzum? Sakın unutma. Vallahi ben hepsini söyledim ya. Hani böyle aklınıza gelen değişik örnekler falan olunca yorumlara da yazın. Onlara da bakarım ben. O zaman bir sonraki videoda görüşelim mi? Unuttuğum bir şey var mı? Ay, yok galiba. Bir sonraki videoda görüşürüz.